Drone'u nereye koydun? Nuşa gel. Nuşa. Nuşa. Anlamıyor maalesef. Sahibinin attığı Rusça ses kaydını açıyorum.
Нюша, Нюшенька, иди ко мне. Иди, моя девочка, иди, моя девочка. Нюша, Нюшка, где папа?
Kuş bu ağaçtaydı. Ağaçta yakalamaya çalıştık ama başaramadık. Bu kuş papağan 3 gün önce papağan müşteri kaybediyor burada. Kaybettikten sonra bayağı arıyorlar 3 saat 4 saat. 3-4 saatin ardından daha bulamıyorlar ve gidiyorlar. Ondan sonraki gün biz de papağanı şans eseri ağaçta buluyoruz. Ağaçta bulduktan sonra itfaiye aradık, belediyeyi aradık. Yardımcı olamayacaklarını söylediler ağaç yaralı olmadığı için. Biz de her türlü yönteme başvurduk. İşte kendi çabalarımızla kurtarmaya çalıştık ama şu an kurtaramıyoruz hala. Sahibiyle konuştum. Sahibi de yurt dışında olduğu için, yabancı oldukları için onlar da çok yardımcı olamıyorlar.
Yani şu an ne yapacağımızı bilmiyoruz. Kuş yakın bir bölgedeydi. Ondan sonra uçtu. Geceyi nerede geçirdi bilmiyorum. Bayağı uzak bir yerde geçirdi. Sonra sabah geldiğimde tekrardan bayağı uzak bir yerdeydi. Bir tane beyefendi geldi sağ olsun yardımcı olmaya. Kurtarmaya çalıştı, kurtaramadı. Ondan sonra kuş uçtu. Bayağı yakın bir bölgeye, hani elimizi attığımızda yakalayabileceğimiz bir bölgeye geldi ama kuşu yakalayamadık. Kuş uçtu tekrardan. Kuşun rengi sarı ve mavi. Kuş bayağı büyük. Tahminimce 10 yaşında. 60-80 yıl yaşayabilen bir kuş bunlar. Sahibi Sivas'ı gezmeye geliyor. Sivas'tayken de burada sanırım petrol alırken burada uçuruyorlar. Sahibi Kıbrıs'ta yaşıyor. Sahibi numarasını benzinliğe vermiş. Ben de numarasını benzinliğe çıkıp benzinlikten aldım. Bu kuş Türkçe bilmiyor yabancı olduğu için. Rusça ve Gürcüce biliyor. Sahibi de bana Rusça dilinde kendisinin konuştuğu kuşu çağırmak için bir ses kaydı attı. Onunla çağırmaya çalışıyorum ama yine gelmiyor kuş şu an. E, ilk başta Türkçe olarak çağırdık ama Türkçe bildiğini bilmiyorduk. Yabancı olduğunu bilmiyorduk. Sahibiyle konuştum. Rusça ve Gürcüce bildiğini söyleyince şaşırdık gerçekten. Yani müşterilerin bayağı ilgisi oldu. Yani yemeklerini bırakıp bile kuşu aramaya onlar da yardım etmeye çalıştılar.